Yeni sezonda devam eden dizilerin ardından yeni başlayacak beş dizi çok yakında izleyiciyle buluşmak üzere. İsimleri, hikayeleri ve oyuncuları belli olan bu dizilerden bahsedelim. Birinci dizimiz ile başlayalım. Kızgın Topraklar. Diziyi anlatmadan önce eğer siz de bu beş diziden birini seyredecekseniz videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede sayımızı göstermiş oluruz. Başlayalım. Yayın hayatına hazırlanmaya devam eden Kızgın Topraklar dizisinin konusu Anadolu'nun derinliklerinde Kapadokya'da geçecek. Dizinin ana hikayesini anlamlandıracak olan "Şehre iki yabancı gelir" sloganıyla seyirciye tanıtılacak. Diziyi ödüllü yönetmen Cemal Şan tarafından yönetirken yapımcılığını Limon Film Şirketi üstlenecek. A T V'de yayınlanması beklenen dizinin oyuncu kadrosu ise parlamaya yakın olan yeni oyuncularla dolu. Yağmur Yüksel, Batuhan Sezer, İlayda Mine Çopur, Nizam Namidar ve daha fazla tanıdık isimler de yer alıyor. Oyuncu kadrosu zayıf gözükse de oyuncuların önü çok açık ve iddialı geliyorlar. Çoğu kişi bu diziden sonra parlayacaklarını düşünüyor. Dizinin Nisan ayı içerisinde yayınlanması bekleniyor. İkinci dizimiz Karanlık Oda. Usta iki başrol oyuncu Uras Kaygılaroğlu ile Burcu Özberk'in yer aldığı Karanlık Oda dizisi efsane bir şekilde geliyor. Nisan'da sete çıkması planlanan dizide Burcu Özberk, Polis Sare'yi, Uras Kaygılaroğlu ise fotoğrafçı Atlas'a hayat verecek. Dizide olaylar Atlas'ın başucunda gizemli bir negatif fotoğraf rulosu bulmasıyla başlayacak. Ceylan Yapım imzalı dizinin senaryosunu Ali Doğançay yazdı, Aytaç Çiçek'in yöneteceği dizi sekiz bölümden oluşacak ve Gain platformunda yayınlanacak. Mayıs'ın ilk haftası yayınlanması bekleniyor. Başrol oyuncuları tanıyalım. Uras Kaygılaroğlu, otuz Haziran bin dokuz yüz seksen yedide İstanbul'da doğdu. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk eğitimi aldı ve İstanbul Bilgi Üniversitesi Reklamcılık bölümünden mezun oldu. Oyunculuk kariyerine iki bin sekizde Milyonda Bir dizisiyle başladı. Pis Yedili dizisindeki Can Burger rolüyle tanındı. Daha sonra Harem, Eski Hikaye, Yedi Güzel Adam, Babacandır, Sefir'in Kızı ve Üç Kuruş gibi dizilerde rol aldı. İnternet projelerinde de yer aldı. Aynen Aynen, Aşk yüz bir, Erşan Kuneri ve Aktris gibi yapımlarda oynadı. Burcu Özberk, on bir Aralık bin dokuz yüz seksen dokuzda Eskişehir'de doğdu. Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümü mezunudur. Oyunculuğa Muhteşem Yüzyıl dizisinde Huricihan Sultan rolüyle başladı. Güneşin Kızları dizisindeki Nazlı Yılmaz rolü kariyerinde dönüm noktası oldu. Aslan Ailem, Afili Aşk, Çocukluk, Aşk Mantık İntikam gibi dizilerde rol aldı. Afili Aşk dizisindeki performansıyla Altın Kelebek Ödülü'nde romantik komedide en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandı. Kraliçe dizisinde Deniz Gencer, Ruhun Duymaz dizisinde ise Ece Çetinel karakterlerini canlandırdı. Ayrıca Direniş Karatay filminde Türkan rolüyle yer aldı. Üçüncü dizimiz ise Binbir Gece Masalları. Bozdağ Film'in T R T Tabii için hazırladığı dönem dizisi Binbir Gece Masalları'nın dekor ve ön hazırlıkları devam ediyor.
Başrollerde Cansu Dere, Şehrazat olarak ve İbrahim Çelikkol, Sultan Şehriyar olarak yer alacak. Dizinin yönetmeni Diriliş Ertuğrul ve Kuruluş Osman'ın başarılı yönetmeni Metin Günay olacak. Hikayesi ise Şehriyar, ilk eşinin ihanetiyle sarsıldıktan sonra hayata dair umudunu yitirir. Ancak Şehrazat'ın anlattığı masallar onun hayatını değiştirecek. Dizi normalde iptal olmuştu fakat tekrar yayına getirme kararı alındı. Çekimleri yakında başlayacak. Mayıs'ta yayınlanması bekleniyor. T R T tabii için çekilen dizi, Gassal'dan sonra iddialı olan dizilerden birisi olduğunu söyleyelim. Başrolleri yakından tanıyalım. İbrahim Çelikkol, on dört Şubat bin dokuz yüz seksen ikide İzmit'te doğdu. Eski model ve profesyonel basketbolcudur. Oyunculuğa Osman Sınav'ın Pars, Narkoterör dizisindeki Başkomiser Şamil Baturay rolüyle başladı. M A T, Karadağlar, Keskin Bıçak, İffet, Merhamet, Reaksiyon, Kördüğüm ve Bir Zamanlar Çukurova gibi dizilerde rol aldı. Sinemada ise Fetih bin dört yüz elli üç filminde Ulubatlı Hasan karakterini canlandırdı. Anne tarafı Selanik göçmeni, baba tarafı Arap kökenlidir. Cansu Dere, on dört Ekim bin dokuz yüz seksende Ankara'da doğdu. Anne tarafı İzmir, İstanbul ve Selanik, baba tarafı Bulgaristan kökenlidir. İzmir'de büyüdü. iki bin yılında Miss Turkey'de üçüncü oldu ve profesyonel mankenlik yaptı. iki bin dörtte Metro Palace dizisiyle oyunculuğa başladı. Sıla, Ezel, Muhteşem Yüzyıl, Anne, Şahsiyet ve Sadakatsiz gibi dizilerde rol aldı. Sinemada ise Son Osmanlı Yandım Ali, Acı Aşk ve Yahşi Batı filmlerinde oynadı. Sadakatsiz dizisindeki Asya Yılmaz rolüyle büyük beğeni topladı. Dördüncü dizimiz Sustalı Ceylan. A T V'de yayınlanacak dizinin çekimleri bitti, Nisan ayı içerisinde yayınlanacak. Başrollerinde ise Sümeyye Aydoğan, Burak Yörük, Celil Nalçakan, Melike Güner ve daha birçok isim yer alıyor. Konusu ise çocuk yaşta evlendirilen ve zorlu bir yaşam mücadelesi veren dokunaklı bir hikayeye yer veriyor. Kadınların toplumdaki yerine ve toplumsal baskılara karşı verdikleri mücadelelere ışık tutan dizi, erkek egemen bir dünyada kendi ayakları üzerinde duran bir kadının azmini konu alıyor. Başrol partner iki genç oyuncuyu tanıyalım. Burak Yörük, yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz doksan beşte İstanbul'da doğdu. Anne tarafı Arnavut kökenlidir. Beykent Üniversitesi tiyatro bölümünde eğitim aldı. Oyunculuğa altı yaşında Sırlar Dünyası dizisiyle başladı. dört N bir K film serisi ve dört N bir K İlk Aşk dizisindeki Barış Ozansoy rolüyle tanındı.
Baraj, Aşk Mantık İntikam ve Seversin dizilerinde de rol aldı. Sümeyye Aydoğan, iki Nisan bin dokuz yüz doksan dokuzda İstanbul'da doğdu. Ailesi Arnavut kökenlidir. Oyunculuğa iki bin yirmide Aile Hükümeti filmiyle başladı. Sadakatsiz dizisindeki Ceren rolüyle tanındı. İlk başrolünü Duy Beni dizisinde Melisa Gerçek karakteriyle üstlendi. Taçsız Prenses, Dönence, Akif ve Magarsus dizilerinde rol aldı. iki bin yirmi dörtte Hatıran Yeter filminde Leyla karakterini ve Gaddar dizisinde Aydan Güneş karakterini canlandırdı. Son olarak beşinci dizimiz ise Çift Kişilik Oda. Now'da yayınlanacak dizinin hazırlıkları tüm hızıyla sürüyor. Asena Bülbüloğlu'nun yapımcılığını üstlendiği M F yapım imzalı dizi sete çıkmak üzere. Hikayesi ise, ünlü bir otele iş görüşmesine giden Nilüfer ile hakkı olan mirası almak için yurda dönen Kaan'ın yollarının kesişmesiyle başlayan etkileyici hikayeyi ekrana taşıyacak. Başrol oyuncuları için görüşmeler sürüyor. Kadın başrol oyuncusu kesinleşti, Devrim Özkan oldu. Fakat erkek başrol oyuncu için çok iddialı iki büyük oyuncu var. Kıvanç Tatlıtuğ veya Ulaş Tunaztepe konuşulmakta. Bakalım hangisi diziyle anlaşma sağlayabilecek, sizin de düşüncelerinizi bekliyorum. Aynı zamanda dizi Güney Kore uyarlaması olacak, King the Land dizisinden esinlenerek yazılmış bir dizidir. Yeni başlayacak diziler belli oldukça videosunu paylaşacağım dostlarım. Bildirimleri açıp beklemede kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.